Sizinle alakası yok yani.
Hayata dair bir şey için buradayız. Biz Sultangazi Belediyesi olarak başkanımızın öncülüğünde hayata dair olan her şeyin içerisindeyiz. Burada da yine onunla ilgili ikram çeşmemizin yanındayız şu an. Sultangazi Belediyesi'nin iki noktada bulundurduğu ikram çeşmeleri vatandaşımıza hem şu Ramazan ayında özellikle iftar saatlerinde yardımcı oluyor ama buradaki çeşmemizin farklı bir tarafı da var. Biz bunu 7-8 aydır sürdürüyoruz ve burada şuradan yola çıktık. Sağlık çalışanlarımıza bu pandemi koşullarında hem istedikleri zaman ulaşabilecekleri bir alan oluşmuş olsun, hem de burada hasta yakınlarına yardımcı olalım düşüncesiyle bu yola çıkmış olduk. Ve Ramazan'da da çoğaltarak ikram çeşmelerimizi yolumuza devam ediyoruz. İftar saatlerinde de özellikle yardımcı olsun diye. Burada yaklaşık 2-3 bin kişi arası değişiyor. Saat 24'e kadar açık. Onun haricinde yine diğer yerlerde de aynı şekilde dağıtımlarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Buradaki ve diğer noktalardaki ikram çeşmelerimizde çorba dağıtılıyor. Yanında ekmek ve su var. Personelimiz var güler yüzüyle. Sağlık çalışanlarımıza, hasta yakınlarımıza, iftara yetişemeyen vatandaşlarımıza her türlü desteği vermek için ikram çeşmelerimizden çorba akıyor.
Hasta yakınları için özellikle mükemmel bir uygulama. Hizmet açısından da çalışan kardeş de olsun. Yani hiç abi ikincisini de vereyim, üçüncüsünü de vereyim. Yani doyurmaya bakıyor. Yani sağ olsun. Hastanede burada duranın iyi günü değildir herhalde. Kötü günüdür. Yani özellikle bu Ramazan ayında yani şimdi kantine gir bir tost söyle ama bir çorba içinden geçmesi Ramazan'ın en büyük favorilerinden oruçlu niyetli olanlar için özellikle çorbadır yani. Böyle bir hizmete de emeği geçen herkesten teşekkür ediyorum. Ramazan ayında dua açısından da Allah razı olsun diyorum. Hastam vardı. Bir 10-16 gündür buradayız. Sağ olsun artık arkadaş gibi olduk onlarla da. İnşallah Allah bütün hastalarımıza da şifa versin ama bu şekilde de bizi düşünmeleri çok ince bir hareket. Çok teşekkür ediyorum.